Ya Hamiyet Hanım, dünya kimseye kalmaz. Sultan Süleyman'a kalmamış, sana mı kalacak?
Sana da kalmayacağı gibi değil mi sultanım? Neydi bu olup bitenler? Niye yaptın bunu?
Hakikati gizlesem daha iyiydi, öyle mi?
Madem hakikat buydu, böyle acıtırcasına mı söylenir? Böyle kanırtırcasına mı söylenir? He?
Bir tek onlar acı çekti değil mi? Ben hiç acı çekmedim yani. Onca zaman sarıp sarmaladığım çocuk meğer başka yaraların sebebiymiş.
Ben senin kocan değil miyim? Niye gelip bana anlatmıyorsun bunları? He? İyi gel. Şimdi anlat bakalım. Hakikat neymiş bir de ben öğren.
İşte böyle Reşit Efendi. Sen olsan bu yalanı yutar mıydın?
Yutardım.
Nasıl ya? Sen demen mi hep bana kalem gibi dümdüz ol, yalana dolana bulaşmadan yaşa diyen?
Öyle ama bazı hakikatlerin kimseye faydası yoktur sultan. Kız kendi ağzıyla demiş sana. Öleceğini sandığı için kalkışmış bu işe. Onun hayatını kurtarmakmış maksadı.
Amma yaptın Reşit Efendi ya.
Bak sultan, bu hakikat herkesin yüreğini dağlayacak cinsten. Baksana, Hamiyet'in tutunduğu dalı elinden koparıp alıverecek. Ali Ömer'in yıllar sonra sığındığı yüreği yakacak. Sevdanın yuva bildiği, güvendiği evi yıkacak.
Ha ellemeyeyim de koca bir yalan ortada kalsın öyle değil mi? Zaten yalanın dolaşmadığı, bulaşmadığı kimse kalmamış. Onu bunu bilmem de oğlumun, ileride doğacak torunumun hakkını yiyorlar. Ona yanarım ben.
Değil mi sultan? Bunlar miras yüzünden değil mi? Para yüzünden değil mi? Bak, Hamiyet belki de orada can alıp veriyor. Bütün bunlar dünya malı olduğu için değil mi?
Parası, pulu yere batsın. Ben bize acımızı yaşatmadı diye kahroluyorum. Yavrumun yavrusunu mezarında bile anasından ayrı koydu. Ben ona yanıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.